Herkese merhaba. Bugün sizinle Nil Karaibrahimgil'den çok güzel bir şarkı çalışacağız. Şarkının ismi Benden Sana. YouTube'da belki denk gelmişsinizdir veya zaten sevdiğiniz bir şarkıdır. Daha önce dinlemediyseniz bile mutlaka şarkıya bir şans verin. Çünkü çok güzel, çok keyifli bir şarkı. İçinde hepinizin bildiği ya da kolaylıkla öğrenebileceği akorlar var. Bir tane kolay ritimle, bir tane de ondan azıcık daha zor bir ritimle göstereceğim. İlk kullanacağımız akor AM La minör. İkinci akorumuz DM Re minör. 3 F Fa majör. 4 E7 Mi majör 7 akoru. Şarkı boyunca kullanacağımız akorların hepsi bu kadar. Kullanacağımız kolay ritim çok sık kullandığımız bir ritim. İn, in, çık, çık, in, çık. Bununla çalabilirsiniz. Ya da şunu kullanabilirsiniz. İn, çık, çık, in, çık, çık, in. İki ritim de bu şarkıyla tam oturur. Ben bir kısmını, kısa bir bölümünü kolay ritimle göstereceğim. Ondan sonrası zaten onun kolay adı üstünde. Asıl daha çok o zor ritimle nasıl çalarsınız onun üstünde duracağım. Böylelikle düzeyinize göre istediğinizi seçip kullanabilirsiniz. Şarkının ilk satırında karanlıktan derken ran hecesinde ritim başlıyor. Kolay ritimle şöyle olacak. Karanlıktan gelecekler, önünde dikilecekler, sarı sarı dişleri olacak, sivri pençeleri olacak. Yakalayacak sanacaksın ama hep sen kazanacaksın. Ben sana koşmayı öğreteceğim. Kolay ritimde bu şekilde devam eder. Çok kolay. Sadece renk olsun diye F, ben sana da yukarıdan aşağı indim. Öğreteceğim derken tekrar ritme döndüm. Diğer ritimle yani in, çık, çık, in, çık, çık, in. Bununla çalmak isterseniz nasıl çalmanız gerekiyor onu anlatacağım şimdi. Yine ran derken ritim giriyor. Karanlıktan gelecekler, önünde dikilecekler, sarı sarı dişleri olacak, sivri pençeleri olacak. Yakalayacak sanacaksın ama hep sen kazanacaksın. Ben sana koşmayı öğreteceğim. İçinden gülmeyi öğreteceğim. Neler yaptığımı anlatayım. İlk iki satırda AM ile çaldım tamamını. Birinci satırda bir tane, ikinci satırda iki tane ritim yaptım. 3 ve 4 DM ile çalınıyor. Onda da her satırda bir ritim yaptım. 5. satır F ritim, 6. satır DM bir ritim. Bir sonraki satırda F ben sana indim yukarıdan aşağı. Koşmayı öğreteceğim derken bir tane ritim yapıyoruz. Son satıra geldiğimizde ise içinden den de gülmeyi öğreteceğim.
İçinden derken indim. Gülmeyi derken E7 ile yukarıdan aşağı in yaptım. Öğreteceğim de in, çık, çık, in, çık, in. İkinci kıtaya geçmeden önce böyle bir birinci kıtanın bittiğini hissettiren orada bir aksiyon yapıyorum. Şöyle içinden gülmeyi öğreteceğim. Yaptığım ikinci kıta bunun birebir aynısı. Şöyle yalanlar söyleyecekler, sözlerinden dönecekler, buzdan kalpleri olacak, acı sözleri olacak. Yaralayacak sanacaksın ama hep sen kazanacaksın. Üstlerine gitmeyi öğreteceğim. Düşünce kalkmayı öğreteceğim. Bütünüyle aynı numaraları yaptım. Aynı sayıda aynı akorlar, aynı ritimler, hepsi aynı. Şimdi burada biraz daha ses olarak diklere, tizlere çıktığı bir bölüm var. DM'yi bastım. Ba, sözle ritim aynı anda başlıyor. Bazen de susmayı, bağırmayı, utanmadan hüngür hüngür ağlamayı. Burada D, M, F birer tane, E7 2. Alt satıra geçtim. F, D, M bu sefer tam tersi. Birer tane E7 iki tane yapıp şarkıyı bitiriyoruz. Bütün trafiği bu aslında kolay. Sadece şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Ben hangi ritimle çalmaya hazırım ve hangisi ya da daha çok hangisi hoşuma gidiyor. Bunlara dikkat etmenizde fayda var. Şimdi ben şarkıyı birinci kıta, ikinci kıta artı o en son iki satırlık tiz bölüm. Onun hepsini baştan sona çalıp söyleyeceğim bu ritimle. Karanlıktan gelecekler, önünde dikilecekler sarısı diyerek şarkıyı bitirebilirsiniz. Önce bölüm bölüm çalışıp sonra da videonun finaline gelip benimle birlikte çalıp söylerseniz şarkı harika, tertemiz bir şekilde ortaya çıkmış olur. Bitirdikten sonra çalıp söyleyip bana Instagram'da Can Kahramansoy hesabına videolarınızı atabilirsiniz. Ben onları görünce çok mutlu oluyorum. Yorumlarınızı da hem Instagram'da Can Kahramansoy hesabına hem de bu videonun altına yazabilirsiniz. Ayrıca kanala abone değilseniz de tabi abone olmayı unutmayın. Bu adettendir, onu da söyleyeyim. Başka bir videoda görüşene kadar hoşça kalın.